Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidil murselin. Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dün akşam büyük bir alim, Arap aleminden çok büyük ulemadan bir zat 2 hadis-i şerif bize gönderdi mesaj yolu ile. Sonra ben kitapta bunu aradım, buldum. Çok acayip bir hadis-i şerif içinde bulunduğumuz döneme ışık tutuyor. Onun için Müslümanları uyarmak niyetiyle madem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunları mucize olarak haber verdi, şimdi de buyurduklarının hepsi çıkıyor. Onun için biz bunları Müslümanlara duyurmak zorundayız. Allah rızası için her duyan duyursun. Bu hadis-i şeriflerin ikisi, biri Hazreti Ali Efendimiz'den, Ali bin Ebi Talib radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor. Diğeri Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan. Bu hadis-i şerifleri rivayet eden yani kitap Nuaym İbni Hammad radıyallahu anh. Bu zat El Fiten isimli eseri var. Benim Hazreti Mehdi kitabıma bakarsanız orada da bu kaynağı çok görürsünüz. Bu zat Buhari, meşhur Buhari'nin de şeyhidir. Buhari de bundan hadis-i şerif rivayet etmiştir. Ebu Davud Tirmizi rivayet etmiştir. Onlardan eski yani. Dolayısıyla bu kitap 1200 senelik bir eser. 1200 sene evvel Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerini rivayet etmiş. Bu hadis-i şeriflerde bir tanesinde İzâ râeytumur râyâti sûd, siyah sancakları gördüğünüz zaman, şimdi biliyorsunuz Irak'ta siyah sancaklarla ortalığı karıştırıyorlar. Bu siyah sancaklar, bir hadis-i şerif var. Bu hadis-i şerifte Ebu Davud'dadır. Siyah sancakların Horasan'dan geldiğini görürseniz فَاَتُومَا وَلَوْ حَبًّا عَلَى ثَلْجٍ, kar üstünde emekleyerek de olsa onlara kavuşun. فَاِنَّ ف۪ي halifetallah'l Mehdi. O ordunun içinde Mehdi'ye yardım gidiyor. Onun için her siyah sancaklar bir değil. Bu öbür hadis-i şerifi evvelki derslerde okumuştum. Bu ki Ebu Davud'dadır. Fakat şimdiki siyah sancaklar sahte siyah sancaklar. Bu siyah sancaklar Müslümanları kandırmasın diye. O Hoca Efendi bu hadis-i şerifi Mevla buldurmuş ona. Kaynakta vereceğim. Şimdi siyah sancakları gördük mü? Gördük. Haberlerde görüyoruz. Her yerde görüyoruz. Felzemul ard. Bulunduğunuz toprağa yapışın. Sakın harekete geçip onlara kavuşmak istemeyin. فَلَا تُحَرِّكُوا اَيْدِيَكُمْ وَلَا أَرْجُلَكُمْ. Ellerinizi, ayaklarınızı kıpırdatmayın. Yani bulunduğunuz yerde sabit durun. Her siyah sancağı efendim hak üzere zannetmeyin.
Mehdi'ye yardım gidecek Horasan'dan ki Türklerden gidecek. O daha vakti var. Bunlar, bakın hadis-i şerif nasıl beyan edecek şimdi. Böyle bir mucize olabilir mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gaybı bilmez diyen Mustafa İslamoğlu gibilere de bunu ithaf ederiz. Bakın 1200 sene evvelki kaynak. Gidin kaç yüz sene evvelki yazmalarda bile bulursunuz. Nereden biliyordu? Mevla bildiriyor. Tümme yazaru kavmun duafa. Sonra maddi güçleri görünmeyen, önceleri hiçbir devletleri, grupları olmayan zayıf bir topluluk.